Bugün de Türkiye'nin en büyük problemlerinden biri olan eğitimin milli ve yerli olmaması, sekülerist mantıkla imani hakikatlerden uzak olması gelinen noktada nesillerimizde büyük bir milli ve kültürel asimilasyona sebep olmuştur ve halen de olmaktadır. Bediüzzaman'ın Cumhuriyet yıllarında kargaşa içinde olan İslam toplumunu birleştirme adına bir ilim yuvası, mektep veya üniversite kurmak isteyişinin sebeplerinden biri de Müslümanlar arası ittifakı sağlamaktır. Medresetü Zehra modeli, o zamanki Anadolu'nun Doğu ve Güneydoğu problemlerinin çözümünde belki de bir birleştiricilik unsuru oluşturacak Van'da bir üniversite, Bitlis'te ve Diyarbakır'da birer şubelerin açılarak o bölgeden yetişecek insanların tekrardan o bölgeye hizmet etmeleri, her sahada faaliyet göstermeleri belki bugün de düşünülmesi gereken en önemli konulardan birisidir. Bu üniversitede medrese, tekke ve mektep birleştirilecek. Onların birleşmesiyle de toplumda fikri alanda ittihat oluşacaktı. Aynı zamanda alem İslam'ın her tarafından bu üniversiteye gelip eğitim görecek talebeler sayesinde İslam Birliği kuvvetlendirilecek olup İslam ittihadının gerçekleştirmesi hem zemini hem de fertleri yetiştirilmiş olacaktı. Bugün Türkiye'de, Anadolu'da değişik kültür yapılarında Türk, Kürt, Arap, Çerkez, Laz ve diğer azınlık gruplarından Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları yaşamaktadır. Bunlar bu ülkenin yüzyıllardır hem Selçuklu'da hem Osmanlı'da hem de Cumhuriyet'in kuruluşunda bir ve beraber çok büyük emekleri olmuş. Şu anda da başta Çanakkale olmak üzere yedi düvelle yapılan vatan müdafasında yan yana omuz omuza Anadolu vatanımızın ve hatta misak-ı milli sınırlarımızda şerefleşen yaptıkları işlerle vatanı beklemekte ve huzurla yatmaktadırlar. Bugün de bu birliktelik ruhu mutlaka başta Milli Eğitim Camiası, okullarımız ve üniversitelerimizde sağlanarak ilim, ilim için olmak yanında ilmin halk içinde halkın değerlerine ve kültür yapısına uygun, eğitici ve öğretici ezberden uzak, insan merkezli bir eğitim modeli yeniden tedris planlarında değerlendirilmesi eğitimde başarıyı arttıracaktır. Cumhurbaşkanı Erdoğan sürekli iki alanda istediğimiz başarıyı yakalayamadık der. Birisi eğitim, birisi de kültür alanında. Haklı eleştiriler. Ancak bu sorun alanlarından eğitim alanı çözüme kavuşmak üzere. Uzun yıllar akademisyenlik yapan, bakanlıklarda bürokratlık yapan ve en son milli eğitimde müsteşarlık yapan Yusuf Tekin bu sorunu çözmek üzere.
Elbette bugünden yarına eğitimin sorunları hemen çözülemez. Ancak bu işi bilmek çözmenin yarısıdır. Bu çerçevede Bakan Tekin'in açıkladığı müfredat işte bu dedirtti. Muhteşem bir program açıkladı. Milli Eğitim Bakanlığımızın adı Milli'ydi ancak şu ana kadar bu alanda başarılı olamadık. Her batının A B D yanlısı kurumların eğitimde etkisini gördük. Yusuf Tekin eğitimi millileştirdi. Ezbercilikten çıkardı. Bir hedefe yöneltti. Bu müfredat devrim gibidir. Yarınlar için umutlandım. Peki ne var bu müfredatta? Türkiye Yüzyılı Maarif Modelinde Türk Dili ve Edebiyatı, Türkçe, fizik, kimya, biyoloji, matematik, felsefe, coğrafya, tarih, fen bilimleri, sosyal bilgiler, insan hakları, yurttaşlık ve demokrasi derslerinde mevcut alan becerilerinin yanı sıra Türkiye Yüzyılı Kalkınma Projelerine ilişkin farklı içeriklere de değinilecek. Ortaokullardaki fen bilimleri derslerinde öğrencilere Aselsan'ın geliştirdiği ormanlık alanlardan gelebilecek tehditlere karşı güvenliği arttırmaya yönelik olarak ağaç, dal ve yaprak gibi engellere nüfuz edebilecek frekans bandında çalışan askeri koşullara uyumlu bir orman içi gözetleme radarı hakkında araştırma görevi verilebilecek. Bu derslerde ayrıca TÜBİTAK Uzay ile TUA tarafından yürütülen çalışmalara değinilebilecek. Öğrenciler bu derste Türkiye'nin ilk astronotu Alper Gezeravcı'nın uzaya çıkış tarihini, görevini ve görev armasının anlamını da ele alacak. TÜBİTAK uzay çatısı altında kurulan optik sistemler araştırma laboratuvarında yerli uyduların mercek, prizma gibi optik bileşenlerinin Türkiye'de üretildiğinden bahsedilebilecek. Atık yönetimi uygulamaları ve sıfır atık hiyerarşisinin tanıtılacağı bu derslerde ilk aşamanın tüketimi azaltma olduğu vurgulanacak. Geri kazanım, ileri dönüşüm ve yeniden kullanım kavramı açıklanarak geri dönüşümle farkları belirtilecek. Türkiye'nin konum özelliklerinin önemi vurgulanırken Mavi Vatan ve Gök Vatan'la ilgili haritalarda ele alınacak. Bu süreçte Türkiye'nin denizlerdeki hukuksal ve coğrafi haklarını görmezden gelen talepler karşısındaki haklı mücadelesine yer verilecek. Vatanseverlik olgusuna vurgu yapılacak. Türk haritacılık tarihi ve Türk Haritacılar Biruni, Takiyüddin, İbrahim Mürsel, Piri Reis, Matrakçı Nasuh, Seydi Ali Reis, Ali Macar Reis, Katip Çelebi gibi Türkiye'de haritacılık çalışmaları, siyasi ve askeri bir araç olarak haritalar, milli mücadele döneminde haritaların kullanımı gibi konulara yer verilecek.
Madenlerin kullanım alanları, bulunabilirliği ve ekonomiye katkılarından hareketle stratejik madenler tanımlanacak. Bu süreçte başta bor madeni olmak üzere Türkiye'nin stratejik madenlerinin dağılışı haritalar üzerinden incelenecek. Fizik derslerinde ise Türkiye ve dünyada bilim ve teknoloji alanında faaliyet gösteren kurum veya kuruluşlardan biri seçilerek burada bulunan fizik bilimiyle ilişkili araştırma ve meslekler hakkında bir metin okunabilecek. Okunan metin üzerinden CERN, NASA, E S A, T U A, TÜBİTAK, Aselsan, TENMAK ve M T A gibi kurum veya kuruluşlardaki fizik bilimi üzerine araştırmalar ele alınacak. Bu program milli bir programdır, devrimci bir programdır. İlk defa gençlere yeni hedefler çizen bir programdır. Hayırlı olsun.